Pardon, bakar mısınız bayan?
Buyurun.
Hububat alım fiyatlarından haberiniz var mı acaba?
Hububat alım fiyatı mı? Yok haberim.
Benim de yok. Ne kadar çok ortak yerimiz var bayan. Danışalım mı? Ben Necdet. Tanıdıklar Sarı Necdet'tir.
Sarı mı? Sizin nereniz sarı ayol?
Dişlerim yaptırdım sonra. Ama lakap kaldı ha. Ona elletmedim bayan.
Aa, bana ne canım?
O canım bana mıydı? Bir daha söyler misiniz canım bayan?
Size değil o. Ne münasebet. Lafın gelişi. Siz böyle her gördüğünüz kadının yolunu keser misiniz?
Siz beni yalnız anladınız bayan. Ben bu kalabalıkların içerisinde aşkı arayan bir defineciyim. Sizin gibi paha biçilmez harikulade bir sanat eserini gördüm müydü de kayıtsız kalamıyorum. <laughs> Huyum kurusun.
Ne oluyor Safiye? Kim bu adam?
Sarı Necdet defineciymiş.
Ne arıyorsun sen defineci kardeş? Belanı mı?
Ee, hububat alım fiyatlarından haberiniz var mı acaba?
Ne bileyim lan Lale.
<laughs> O zaman ben başka birine sorayım. Size mutluluklar dilerim.
Haçtır lan!
Neden olmasın? Sıvış.
Allah Allah! At sineği kılıklı herife bak ya, beni çıldırttı durup dururken.
Yürü Faik gidelim, deli mi ne?
Ha, gidelim.
Şş, bana bak. Şş, bana, bana bak.
He.
Sen beni mi kıskandın lan? <laughs>
Ya kıskanlığımdan değil de hububat dedi ya, ona ayar oldum.
Hububat diyorsun yani.
He.
<laughs> Hububat ha? Seni gidi. <laughs>
Safiye kes Safiye. Etraftaki insanlar bize bakıyor. Yürü Safiye.
Hububat ha?
Hububat ne ya?
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim butonlarınızı açmayı unutmayın. <laughs>